Ee, sırada Satuk Buğrahan İlim ve Medeniyet Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Profesör Doktor Celal Erbay hocamızı kürsüye davet etmek istiyorum alkışlarınızla.
Rabbimin selamı her birinizin üzerine olsun. Onun bize rehber olarak lütfettiği, gönderdiği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati, sevgisi, rehberlik şuur ve idraki her birimize nasip olsun inşallah. Paltomu çıkardım. Üşüyeceğim. Üşüyünce susacağım. Çok konuşmayacağım. Hiç merak etmeyin. Efendim, şöyle bakıyorum. Hep gençler burada. İstikbal sizindir. Gelecek sizindir. Yeni Nesil Hareketi bu bayrağın yedi yüz elli ikide Talas Meydanı'nda Uygur yiğitlerinin İslam ordusundan almış olduğu bayrağının güncellenmiş halidir bu bayrak. Bu bayrağı basit bellemesin kimse. Fark etmez. Batıya doğru giderken Selçuk Bey'in balaları ve onların daha sonra gelen nesli Alparslan'la birlikte yola çıkmışlar. Karşılarına çıkan Nemrutları, karşılarına çıkan münkirleri alt etmişler. Renk bu şekilde kırmızıya dönmüş. Al bayrak, göy bayrak, semaların aşık olduğu iki, iki bayrak. Bunlar kartal kanadıdır. Bunlar tevhid kanadıdır. Tevhid. Tevhid bunlara tutuşmuş. Bunların rüzgardan almış olduğu hızla, Rabbimin lütfetmiş olduğu ruh ve manayla beraber ucalara gitmiş, ötelere gitmiş, ötelere gitmiş ve o tevhid Viyana kapısına kadar dayanmış. Ben çok mutluyum. Şimdi bu gençler Bu gençler diyorlar ki bunların büyükleri, bunların büyükleri diyeceğim de bunların büyükleri de birkaç kişi biz varız yani. Fazla büyük yok burada. Yapcan abim, sevgili kardeşim, müsterih olun. İstikbal bizimdir, bizim. Bu bayrak yere düşmeyecektir. Bu bayrak ucalacak, bu bayrak ucalarda dalgalanacaktır bu göy bayrak. Bundan hiç endişeniz olmasın. Ve bakıyorum ufaklar, efendim balacalar, balacalar, onlar da ağalarının peşinde, büyüklerinin peşinde. Bir şey aklıma geldi. Rabbim buyuruyor ki, şu dalda yaprak var ya yaprak, o Rabbimin rızası olmadan, müsaadesi olmadan dalgalanmaz. Siz buraya gelirken büyük çileler çektiniz. Bunu bizim bilmememiz mümkün değil. Bu millet Anadolu'daki bu Müslüman, senin kandaşın, senin ırktaşın Müslüman Türk milleti sizin hangi çileleri çekerek buraya geldiğinizi gayet iyi biliyorlar. Peki Rabbim dilemeseydi, Rabbim dilemeseydi bir mani, bir engel çıkıp bizim önümüz kesilir miydi, kesilmez miydi? Kesilmezdi diyen var mı içinizde? Ben güçlüydüm, gücüm kuvvetim sayesinde geldim, ulaştım bu emniyet yerine, güven ortamına diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Bakın, Akabe biatı, birinci Akabe biatı on beş kişiyle teşkil edildi. Ondan sonra ikinci Akabe biatı yetmiş, yetmiş iki civarındaydı. Sayılarda yanılabilirim. Onlar gittiler Medine'ye, Yesrib'e gittiler. Orayı hazırladılar. Orayı hazırladılar. Yesrib'e gittikleri zaman çevresindeki insanları kendileri gibi kıldılar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den aldıkları o ışığı, o nuru, o karakteri oraya yansıttılar.
Ve Medine'de ilk nüfus sayımı yapıldığı zaman Müslümanların sayısı bin beş yüzdü. Muhacirlerin dışında. Bu ne demektir biliyor musunuz? yetmiş beş çarpı on, yedi yüz elli. Efendim, demek ki yetmiş beş çarpı yirmi, bin beş yüz. Bir Müslüman yirmi kişiyi kendine çevirmiş, kendisi gibi kılmış. Şimdi biz, bak gurbetteyiz biz. Biz sürgündeyiz. Önce birbirimize sahip çıkacağız. Gençler, mutlaka ve mutlaka birken beş, on, yirmi çoğalacağız. Fire vermeyeceğiz. Doğu Türkistan şuur ve idrakini taşıyan, kökü oraya dayanan bir kişi İstanbul'un ortamında veyahut da sürgünde biz her yerde varız biz. Efendim, kaç kişiyiz? üç milyon kişi miyiz? Diasporada üç milyon kişiyiz. Bizim bu üç milyon kişiden bir kişiyi kaybetme lüksümüz yok. Birbirimize sahip çıkacağız. Maddi olarak sahip çıkacağız. Manevi olarak sahip çıkacağız. Birliğimizi, bütünlüğümüzü muhafaza edeceğiz. Rabbim bize görev verdi. Farkında mısınız? Görev verdi. Mekke'den Medine'ye gidenlere Rabbim görev verdi. Rabbim bize görev verdi. Biz, ben kendimi sizden ayırmıyorum. Biz bu görevin şuuru içerisinde, bu vazifenin şuuru içerisinde olacağız. Şu yavrularımızı adam gibi yetiştireceğiz. Bu genç nesil sizin bu husustaki samimiyetinizin, ciddiyetinizin ispatıdır. Yoksa bugün bu genç nesil bugünün nesli gibi kendi arzusunda, kendi sefasında olabilirdi. Ama onlar davalarına sahip çıktılar. O neslin başkanını, yönetim kurulu üyelerini hepsini tebrik ediyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? En büyük mektep hangi mekteptir biliyor musunuz? En büyük mektep ailedir, aile. Aile. En büyük muallim anadır, ana. Başta benim anam. Bana bu şuuru, bu ciddiyeti, bu samimiyeti, bu ruhu, bu karakteri, bu Dik duruşu nasip eden anam nurlar içerisinde yatsın. Buradaki hanımefendileri ve Doğu Türkistanlı hane sahibi, ocak kaynatan, kazan kaynatan, çay demleyen, sofra kuran, balalarına sahip çıkan anaları tebrik ediyorum, kutluyorum. İstikbal onlarındır. İstikbal onların sayesinde bizim olacaktır. Onlar yiğitler yetiştirecek. Yiğitler ayağını yere basacak. Hıtay mıdır, ne karın ağrısıdır, bilmem hangi beladır. Ona dur diyecek, dur.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ben Abdüsselam, Abdüsselam dedim mi? Nasılsın, iyi misin? Seni tebrik ediyorum, gel. Kardeşimi tebrik ediyorum, atasına rahmet okuyorum. Onu yetiştiren, ak sütüyle birlikte istikbale hazırlayan, bugünlere gelmesine vesile olan anasına uzun ömürler diliyorum. Ve sen bu gençliğe sahip çıkacaksın. Efendim, bunları güzel kontrol edeceksin. Bunların içerisinde mutlaka eğitimiyle meşgul olacağız. Biz ticaretten çok genç nesil eğitimle meşgul olacak. Eğitim öğretimle meşgul olacak. Tıp fakültesine gidecek olanlar, hukuk fakültesine gidecek olanlar, ilahiyata gidecek olanlar, hiçbir gencimiz boşta kalmayacak. Kimse kusura bakmasın. Bütün Türk dünyasına siz adam yetiştireceksiniz, şuurlu adam yetiştireceksiniz. İstikbale hakim olacağız. O zalimler de bize gelecekler, diyecek ki o zalimler ne olur bize de merhamet edin, bize de himmet edin, doğruluğu bize de gösterin. Bunu olmak mecburiyetindeyiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle kardeşimi tebrik ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İnşallah az konuşmuşumdur. Sizi, sizi üzmemişimdir. Rabbim sahibiniz olsun. Duanızı bekliyorum. Sağ olun.